Halfeti Atatürk İlkokulu sınıf öğretmeniyim Tuğçe Altun. Başarıyı İzleme ve Geliştirme Projesi kapsamında sınıflarımızda zengin öğrenme ortamları sunuyoruz. Öğrencilerimizin eğlenerek öğrendikleri bu ortamlarda onların başarılarını daha da arttırmayı hedefliyoruz. Benim de sınıfıma proje ile dahil ettiğim vantrolog kuklam İsot, "Ha, merhaba, ben de o projedeyim." Projemiz kapsamında başarı belgesiyle ödüllendirildi. Projemizin de adında geçtiği gibi Şanlıurfa ilimizin daha nice başarılar elde etmesi dileğiyle.
Ana sınıfında ve 3. sınıfta olan çocuklarımdan BİGEP projesiyle ilgili hep çalışmalar duydum. 8. sınıfta LGS sınavına hazırlanan öğrencim de sürekli okulda takip edildi ve öğretmenleri veli iletişimini çok sıkı sağladılar. Çok profesyonel bir ekip çalışması olduğu bunun arkasında belli. Başarmak güzel bir şey ama başarının takdir edilmesi ve ödüllendirilmesi çok daha güzel. LGS sınavında dereceye giren oğlum çok sembolik bir şekilde ödüllendirildi. Bence en önemli kısmı bu ödülü Sayın Valimizden alması. Bu onun aklında sürekli başarıyla ilgili bir motivasyon sağlayacak. Nitekim biz veliler olarak da eğitimin Urfa'da bu kadar ön plana çıkarılıyor olması, düzeyinde bunun önemsenmesi ve takip edilmesi konularının ne kadar sıkı takip edildiğini hissediyoruz.
BİGEP benim için motivasyon demek. BİGEP benim için ilimizin, Şanlıurfa'nın eğitim ile gündeme gelmesi ve gündemde kalması demek. Başarının akademik olarak artırılması, izlenmesi, eksiklerinin tespit edilip öğrencilerimizin Türkiye derecesini sağlaması demek. Bu bağlamda yapılan çalışmaların güçlü bir koordinasyon içerisinde tüm paydaşlarıyla, üniversitelerle, valiliklerimizle, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve tüm diğer kuruluşlarla bunun başarıya dönüştürülme hikayesi demektir. Bunun başarılı olması için elimizden gelen çabayı Top Fen Lisesi olarak göstermekten büyük mutluluk duyuyoruz.
BİGEP denemesi sonrasında sınıfımızda arkadaşlarımızla gruplar kurduk. Bu gruplarda denemede yanlış yaptığımız soruları kendi aramızda çözmeye çalıştık. Çözemediğimiz soruları sonrasında öğretmenlerimize sorduk. Bu daha kalıcı olmasını sağladı ve arkadaşlarımızla olan ilişkimizi daha sağlıklı bir hale getirdi diyebilirim.